Araç kullanmaya hazırlık. Aracımıza binmeden önce araç ve çevresini mutlaka kontrol etmeliyiz. Herhangi bir sakıncalı durum yoksa motor kaputunu açıp günlük kontrolleri yapmamız gerekmektedir. Aracımızın etrafını kontrol ederken lastikleri de gözümüzle kontrol etmemiz ve silecekleri de elimizle kontrol etmemiz gerekmektedir. Silecek lastiklerinin durumu mutlaka kontrol edilmelidir. Aracımızın etrafını kontrol ederken aynı zamanda lastiklerin hava basıncını da gözle kontrol etmeliyiz. Lastikler kontrol edilirken lastik hasar durumu ve diş derinliğine mutlaka bakılmalıdır. Aracın motor kaputu açıldıktan sonra akümülatör gözle kontrol edilir. Kutup başları kontrol edildikten sonra akü kontrol gözüne bakılarak şarj durumu da kontrol edilmelidir. Motor soğutma suyu yedek takviye ilave su kabından ya da radyatörden kontrol edilmelidir. Eğer su azalmışsa kap üzerindeki işaretli yere kadar tamamlanmalıdır. Radyatöre ya da yedek su kabına içilebilecek nitelikte su konulur. Kışın suyun donmaması için antifriz konulmalıdır. Cam sileceği suyundaki su seviyesi mutlaka kontrol edilmelidir. Kışın cam suyunun donmaması için cam suyu antifrizi ilave edilmelidir. Motor yağı seviyesi yağ çubuğu sayesinde kontrol edilir. Aracın düz zeminde olmasına ve motorun çalışmıyor olmasına dikkat edilmelidir. Yağ çubuğu çekilir ve iyice temizlenerek yerine takılır. Yağ çubuğu tekrar çekilir ve yağ seviyesi kontrol edilir. Yapılan kontrolde yağ çubuğu üzerindeki yağ seviyesi çubuğun iki çizgisi arasında olmak zorundadır. Fren hidrolik kabındaki hidrolik seviyesi günlük olarak mutlaka kontrol edilmelidir. Fren yağının adı hidrolik yağıdır. Hidrolik azalmışsa tamamlanır. Fren yağı azalır ya da eksilirse el freni lambası yanabilir. Bütün bu kontroller yapıldıktan sonra araca binilir. Öncelikle emniyet kemeri takılır. Kemerin boşluğu alınarak ayarları yapılır. Hemen arkasından koltuk başlığı ayarları da mutlaka kontrol edilmelidir.
Emniyet kemeri ve başlık ayarlarından sonra koltuk ayarı yapılmalıdır. Koltuk ayarlanırken diz kapakları sürücü panosuna değmemelidir. Ayaklarda ve kollarda en az kırk beş derecelik bir açı olmasında fayda vardır. Koltuğa yaslanmış vaziyetteyken el bilekleri direksiyonun en üst kısmına çok rahat bir şekilde dokunabilmelidir. Koltuğun fazla geriye alınması, arkalığın fazla yatırılması yanlış bir uygulamadır. Bütün bu ayarlar yapıldıktan sonra frene ve debriyaja basılarak vites boş konumuna alınır ve araç çalıştırılır. Aracımızı hareket ettirmeden önce mutlaka ayna ayarlarını da yapmamız gerekmektedir. İç geri görme aynası yani dikiz aynası ayarlanırken arka camı tam görecek şekilde düzgün hale getirilmelidir. Yani ayna arka camın şekline uyacak şekilde ayarlanmalıdır. Aracımızı tehlikeli eğimli yollarda veya inişli çıkışlı yollarda park etmişsek, aracımızın inişte arka tekerleğin önüne, çıkışta arka tekerleğin arkasına olacak şekilde takoz koyulması gerekmektedir. Arka tekerleğin inişte önüne, çıkışta arkasına takoz koyulmalıdır.